Sizin oyunuzla benim oyum bir mi? Ben dağdaki çobanım neticede.
Bir insan eşittir bir oy. Neden? Çünkü insan onuru eşittir.
Sevgili izleyenler, lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kayıt! Hocam merhaba.
Merhaba Baho.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür valla.
Bak bu sefer seni sordum.
Yani Allah razı olsun hocam. <laughs> Sayın hocam, bugün neyi hicivliyoruz?
Bugün seçme ve seçilme tırnak içerisinde oy kavramını hicivleyeceğiz.
Oy. Rey.
Evet. Rey.
Sayın hocam, neden oy veriyoruz?
Valla bununla ilgili bazı <laughs> rivayetler var. Neden oy kullanıyoruz? Çünkü biz demokratik bir cumhuriyette yaşıyoruz ve demokratik cumhuriyette yaşayan herkes ne yapıyor? Kimin yöneteceğini yerelde ve genelde oyla belirliyor.
Peki hocam, oy vermek demokrasinin bir gerekliliği midir yoksa cumhuriyetin bir gerekliliği midir?
Oy vermek cumhuriyetin bir gerekliliğidir. Ama oy verene kadar ve oy verdikten sonraki süreç ne kadar nitelikli, ne kadar insani, bu demokrasinin konusu ya da temasıdır.
Oy vermeden demokratik olunabilir mi?
Olunamaz ama her oy verilen yerde demokratik değildir.
Şimdi birçok ülkede de görülen bu temsili demokrasi dedikleri, yani seçim mevzusunu biraz değinmek istiyorum.
Evet.
Bu temsil fikri nereden çıkmıştır hocam?
Bu temsil fikrinin baba, oğul ve kutsal ruh üçlemesinden çıktığı söylenir. Yani Hz. İsa Tanrı'yı temsil etmektedir. Onun tırnak içerisinde oğlu olarak ve seçim fikrinin, temsil fikrinin buradan doğduğu söylenir. Dolayısıyla bu Batı menşelidir.
Peki ilk seçim nerede yapılmıştır?
Bu çok yanıltıcı bir soru olur. Mesela bana sorarsan ben ilk seçimin Sümer'de yapıldığını söylerim.
Mahmud'a sorarsam.
Mahmud'a sorarsan modern çağdaş cumhuriyetlerde ilk seçimin yapıldığı yer olarak muhtemelendir ki Roma'yı gösterebilir.
Her seçim döneminde bir konu çokça tartışılır. Böyle mutlaka televizyonlarda eksik olmaz. Seçme ve seçilme yaşı.
Evet.
Seçme ve seçilme yaşı neye göre belirleniyor? Ve sizce bu kriterler mantıklı mı?
Bu tabii ki kültüre göre belirleniyor Baho. Dolayısıyla mesela soğuk iklimin insanı biraz daha çabuk yetişir. Sıcak iklimin insanı daha kırılgandır.
Dolayısıyla hem kültüre hem eğitim kültürüne, eğitim felsefesine göre bu yaşı ne yapıyorlar? Belirliyorlar. Biliyorsun önceden Türkiye'de seçilme yaşı daha yüksekti. Biraz daha aşağı çektiler. Bayağı bir problem oldu ama burada rahmetli Peyami Safa'dan bir alıntı yapabiliriz. Peyami Safa ne diyor? Zaman sadece armutları eş doğrultuda olgunlaştırır. Ki armutlar bile dalın arkasında kalan, yaprağın arkasında kalan bir başka daldakine oranla daha az ya da daha çok olgunlaşabilir. Dolayısıyla bu olgunluk hikayesini yaştan beklemek çok doğru bir davranış zaten değildir. Ama bunun belirlenmesi, yani seçme ve seçilme yaşının belirlenmesi kültüreldir ve yaşadığın jeopolitiğin durumuna göre belirlenir.
Peki yaşa göre değil de zekaya bağlı olarak bu hak verilseydi nasıl olurdu?
Yani şöyle mi diyorsun? Mesela işte kamu personeli seçme sınavı gibi, işte seçmen belirleme sınavı, SBS diye bir sınav yapalım.
Aynen.
Ve bu sınavdan 60-70 alan, işte belirli bir sınırı geçen seçmen olsun diyorsun, değil mi?
Evet.
Bunlar tartışılmadı mı zannediyorsun?
Kesinlikle tartışılmış.
Değil mi? Yani bunlar eski Yunan'dan beri sürekli tartışılan şeyler zaten.
Şimdi genelde 18 yaşın altının oy kullanamama sebebi akli yeterlilikten ötürü olduğu söyleniyor. Ancak 80-90 yaşına gelmiş bir yetişkin insan da bazı hastalıklardan ötürü bu yetkinliğini kaybediyor ama yine de oy kullanabiliyor. Bu nasıl oluyor?
Bazı hastalıklardan yetkinliğini kaybettiyse, reşit ya da mümeyyiz değilse, akli melekelerini kullanamıyorsa oy kullanamaz. Ama bu tespitli değildir senin bahsettiğin mesele.
Seçme ve seçilme nitelikleri tarih boyunca değişmiş midir peki?
Evet, az önce işte senin söylediğin şey. Mesela ırka dayalı seçim sistemi var.
Nasıl?
Yani ırka bağlı oy kullanma ehliyeti var. Eğitime bağlı oy kullanma ehliyeti var. Mesela gelire bağlı oy kullanma ehliyeti var. İşte kültüre bağlı var, cinsiyete bağlı var, efendime söyleyeyim soya bağlı var. Yani tarih boyunca kim nasıl seçilecek ve kim nasıl seçecek meseleleri zaten ne yapılmış? Tartışılmış. Mesela Sokrates eski Yunan'daki seçme ve seçilme mantığına neden sürekli hakaret ediyor diyeyim? Çünkü eski Yunan'da seçme ve seçilme neyle oluyor? Kurayla oluyor. Ve Sokrates, Platon'un eserlerinde konuşan Sokrates hep şunu soruyor değil mi? Ya diyor, siz duvar ördürecekken kura mı çektiriyorsunuz ki yönetici yapacakken kura çekiyorsunuz? 1940'lı yıllarda yanlış hatırlamıyorsam İngiltere'de Oxford mezunlarının oyu bir üzerindedir.
Biz bir insan bir oy mantığına gelene kadar bunların hepsini ne yaptık? Tartıştık. Hatta bir tane hanımefendi manken çıktı, ne dedi? Benim oyumla dağdaki çobanın oyu bir olur mu dedi. Kadını ne yaptılar? Linçlediler. Ama kadının bu ifadesi ve bu sorusu yaklaşık demokrasi ve seçim teorisinin 3000 yıllık hikayesinin yanıtlamaya çalıştığı bir sorudur aynı zamanda.
Peki size de soralım hocam. Sizin oyunuzla benim oyum bir mi? Ben dağdaki çobanım neticede.
Estağfurullah, sen dağdaki çoban değilsin ama bu bir insan eşittir bir oy meselesi uzun süre tartışılmış ve sonuç olarak bundan daha iyi bir metot bulunamamıştır. Yani şöyle düşün, tırnak içerisinde avukatların oyu 5 olsa, tırnak içerisinde doktorların oyu 10 olsa, üniversitedeki profesörlerin oyu 15 olsa, daha az manipüle edilebileceğini düşünerek bunu söyleyebilirsin ama insandır, profesör de olsa daha çok ya da daha az manipüle edilebilir değil, mutlak manipüle edilebilirdir. Dolayısıyla biz nerede karar kıldık? Seçim teorisi olarak bir oy eşittir bir insan. Bir insan eşittir bir oy. Neden? Çünkü insan onuru eşittir.
Çok güzel.
Bak, seçme ve seçilme hikayesine bunu katan da nedir biliyor musun?
Evet.
Hristiyanlık ve İslam'ın mutlak olarak insan üzerinden bir değer gözetmesidir. Tabii ki kadınları hariç tutarsak.
Sayın hocam, yıl olmuş 2024, hatta 2025'e gireceğiz.
Evet.
Biz hala kağıt ve mürekkeple oy kullanıyoruz. Acaba bu oy sistemi artık böyle teknolojik, ne bileyim böyle tuşla muşla olsa mı acaba? Yani ben.
Evet. Evet. Yani sen diyorsun ki hepimizin eline bir kumanda versinler, değil mi?
Evet.
Sonra örnek veriyorum, seçim dönemi hiç sandığa falan gitmeden kumandadan bir şifre gelsin. Biz de hangi partiyi, hangi adayı istiyorsak oylayalım. Yani mikro açıdan Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılıyor. Uzaktan değil ama elektronik ortamda. Ama herkesin eline böyle bir kumanda verirsen ne olur?
Kumandalar çalınır.
Kumandalar çalınır değil. Bir ailede baba otoritesi bütün kumandaları ne yapar?
Toplar.
Domine eder. Dolayısıyla da o bireyin üzerindeki oy kullanma, ne diyelim ona?
Özgürlüğü.
Özgürlüğü ve yetisi kırılmış olur. Henüz buna en azından Türk toplumunun hazır olmadığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ama tabii ki mesela radikal demokrasi tartışmalarında şöyle bir şey var biliyorsun.
Yani biz niye sadece 4 yılda 5 yılda bir yönetime katılıyoruz ki? Örnek veriyorum, işte Ankara'da oturuyorsun. Ankara'da senin oturduğun bölgeye bir köprü yapılacak. Hemen ne yapsınlar? O bölgeye bir mail gitsin. O bölgenin insanları o kumandadan bu mevzuyu ne yapsınlar? Oylasınlar. Mesela katılımcı demokrasi olarak bilinen şey bunu çok tartıştı. Ama yine Türk toplumu için düşünürsen o kumanda muhtemelendir ki başka bir ele geçecektir.
Geçecektir. Aslında burada da bir şiddet söz konusu değil mi?
Evet, yani bir baskı söz konusu diyebiliriz.
O zaman şunu da sorayım hocam. Her seçimde en çok şiddet veya cinayet olayları köylerde ve yerel seçimlerde karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bunun sebebi nedir?
Muhtarlık seçimleri çok kanlı geçiyor diyebiliriz Türkiye'de, yerelde. Bunun sebebi eğitime uzaklık olarak ifade edilebilir. Herhalde başka bir sebebi yoktur.
Güç istenci de dahil mi bu?
Evet, eğitime uzaklık zaten gücün kullanılma hikayesini bozar. Yani gücün mantığını bozar. Mesela örnek veriyorum. Yozgat'ta arazi anlaşmazlığıyla ilgili şu anda gitsen yüzlerce dava vardır. Bu ne davasıdır? Sınır davası. Birisi birinin sınırını sürmüştür, öbürü öbürünün sınırına tecavüz etmiştir. Halbuki oy demokrasi meselesidir ve sınıra riayet etmektir zaten. Şimdi İstanbul'da şehrin göbeğinde birisi sınır ihlali yapabilir mi?
Yapamam.
Yapamaz. Ama Yozgat'ta, Trabzon'da ya da Diyarbakır'da bir köyde birisi sürekli ne yapar? Sınır ihlali yapabilir. Zaten o sınır bilinci olmadığı için seçimlerde de işte oy mantığının getirmek zorunda olduğu özgür irade sınırına kimse ne yapmaz? Riayet etmez. Ve bir grup riayet etmeyince de başka bir grup bunu ne yapabilir? Şiddete dönüştürebilir.
O zaman son sorumu soruyorum. Seçim şiddetini nasıl durdurabiliriz?
Evet, yani welcome to education.
Evet.
Eğitime hoş geldiniz ve sınır bilincine, bireysel bilince, ben olma bilincine, özne olma bilincine hoş geldiniz. Bunu başka bir şeyle kesinlikle ama kesinlikle çözemeyiz. Bunu ancak ve ancak sınır bilinciyle ve eğitim bilinciyle çözebiliriz. Şöyle bitirelim mi? Bugün bir insan eşittir bir oya gelene kadar tarihsel süreç içerisinde biz çok farklı seçim sistemi ve oy verme dinamiği gördük. Ama bugünkü bir insan eşittir bir oya en iyisi diyebiliriz. Ben bir kamu üniversitesinde Doçent ünvanıyla çalışan biri olarak Türkiye'nin herhangi bir dağında şu anda şiddete bulaşmadan koyun güden bir çobanla benim oyumun eşit olmasından gerçekten mutluyum diyebilirim.
Eyvallah.
Eyvallah.